İpek Yolu'nun doğu için bittiği, batı için başladığı şehir, medeniyetler şehri, edebiyatçılara ilham olan şehir ve yine gezginlerin merakını çeken şehir Bursa'da kültürünü, yaşayışını, neler olduğunu bilmek, tarihini bilmek istiyorsanız ilk uğrayacağınız yerlerden biri müzeler. Bizler de öyle yaptık. Kadın Gözüyle Her Açıdan Bursa programında ilk durağımız Bursa Kent Müzesi oldu. Burada Arnavut kaldırımlarında gezerken Bursa'nın çeşmelerinden su içtim diyebilirim. Üç katlı bu binadan bahsetmek gerekiyorsa da yaklaşık yetmiş beş yıl adliye binası olarak görev yapmış, daha sonra Bursa'nın kültürüne kazandırılmış. Burası üç katlı demişken her katında farklı objeler ve konular işleniyor. Birinci katında Cumhuriyet dönemi ve Osmanlı dönemindeki Bursa'yı, daha doğrusu sekiz bin yıl öncesi Bursa'yı tanımak istiyorsanız ilk giriş katı. En üst katında özel bir sergi var. Orada da berberinden aktarına, kahvecisinden sokak kültürüne tüm sokakları Bursa'nın sergilenmiş. En alt katına indiğinizde de birbirinden özel meslekleri burada görebiliyorsunuz. Hemen karşı binasındaki iki katlı yerde de Sağlık Müzesi var ama bizler sizlere diğer müzeleri gezdirebilmek istediğimizden her müzeye yer veremiyoruz. Ama kadın gözüyle birkaç tanesini seçtik.
Zaten çok güzel.